Bir tane cazgır bir ablamız. Ödemeli bir kargosu var. 300 lira bir ödemesi var. Bizim firmanın şu anda sistemsel genel, Türkiye geneli bir sorunu var. Ödemeli kargoları dağıtıma çıkarmayın diyorlar. Ben de esnaflar sıkıntı yaşamasın diye en azından nakit alırım ödemeleri. Sıkıntı yaşamasın, beklemesinler ürünleri, müşterilerini bekletmesinler diye alıyorum. Yani onların iyi niyeti için, onların iyiliği için alıyorum yine kargoları. Dağıtıma çıkardım ablamızın kargosunu. Dedim ödemeyi kartla alamıyorum, nakit almak zorundayım. Anlatıyorum da durumu da izah ediyorum. Yok diyor, ben kartla ödeyeceğim, kartla ödemek istiyorum. Her zaman nakit bulundurmak zorunda değilim. Ablacığım bir çözümünüz varsa söyleyeyim. Benim çözümüm yok. Şubeden de ödeyemezsiniz kartla. Hiçbir şekilde kartla ödeme şansınız yok. Havale de yapamazsınız. Daha önce de defalarca destek olduğum bir hanımefendi. Ona destek olduğum zamanlarda bile bana durduk yere yükselen. Ya mesela kargosunu dükkanda yok. Komşu esnafa bırakıyorum. Ödemeyi havale yapın diyorum. Havale yapmıyor. Ertesi gün 3-4 defa arıyorum. Açmıyor telefonları. Dükkana gidiyorum. Ablacığım hani havale yapacaktınız. Orada bile cazlayan bir insan yani. Yardımcı olduğumuz zaman bile cazlayan bir insan. Neyse ödemeyi nakit almam lazım diyorum. Yok diyor, siz diyor kartla almak zorundasınız. Bunun çözümünü siz bulacaksınız. Ablacığım bulma şansım yok. Şubeden de ödeyemezsiniz. Hiçbir şekilde ödeme şansınız yok. Bana fırça atıyor. Ya sen kimsin? Hayırdır ya? Sen ne demek bana fırça atıyorsun? Yani ben sana hizmet getiriyorum. 300 liraya ayarlayamıyor musun? Ondan sonra tamam ablacığım dedim. İyi günler dedim. Gayet nezaketimi korudum. Attım kargoyu arabaya. Sonra peşimden gezip duruyor. Kargomu vermek zorundasın, kargomu vermek zorundasın. Değilim. Önce sen insan olmak zorundasın. Arkamdan videolarımı falan çekiyor. İnşallah paylaşırsın ablacığım onları da. Avukatlarım hazır bekliyor.